Faiz. Öncelikle baştan söyleyeyim. Birazdan duyacaklarınız muhtemelen hiç hoşunuza gitmeyecek. Faiz Allah Celle Celaluhu'nun haram kıldığı büyük günahlardan bir tanesidir. Hatta öylesine büyüktür ki Allah Celle Celaluhu faizi alıp ve verenin ve bu alışkanlıktan vazgeçmeyenin Allah'a ve Resulüne savaş açtığını söylüyor. Günümüzde isminin değiştirilip ona kredi denmesi sizi aldatmasın. Ya da artık günümüzün kuralı, faizsiz bir iş kalmadı, biz de mecburuz veya mecbur kaldık diyerek kendinizi kandırmayın. Şimdi soruyorum, siz Allah ve Resulü ile savaşıyor musunuz? Yani faiz kullanıyor musunuz? Evleriniz, arabalarınız, mallarınız kredili mi? Bireysel veya ticari veya ihtiyaç kredisi kullanıyor musunuz? Faizli bankalarda mevduat hesabınız var mı? Cüzdanlarınız faizli bankaların kredi kartlarıyla mı dolu? Çünkü en son baktığımda Türkiye'deki bankalarda elli iki milyon iki yüz seksen sekiz bin mevduat yani faiz hesabı var. Bu da demek oluyor ki ülkemizde elli iki milyon küsur hesap sahibi Allah ve Resulü ile savaş halinde. Bu sayılar bize yüzde doksan dokuzu Müslüman olan ülkemizin Müslüman halkının Allah'la savaştığını söylüyor. Allah'a ve Resulüne savaş açmış bir milletin refah ve bereket görmesinin, huzur bulmasının mümkünatı var mı? Faizi terk etmeyenin başına ne tür belalar geleceğinin farkında mıyız? Gelin bunlara bir bakalım. Dünyadaki zararları, ilk ve en önemli zararı fakirliktir. İşsizliği arttırır, fiyat artışlarına yol açar, yardımlaşma ve dayanışmayı azaltır. Yani kimse kimseye borç vermez. Muhabbet ve merhamet duygularını yok eder. Ahlaki duyguları zaafa uğratır. Bencilliği ve menfaatperestliği artırır. Ahiretteki zararlarına gelince onlar kabirlerinden şeytan çarpmış gibi kalkarlar buyuruluyor. Peygamber Efendimiz faiz yiyenlerin ahiretteki cezaları için şöyle buyurmuştur. Miraç gecesi bir kısım insanlara uğradım ki karınları evler gibi iri idi. Karınlarının içi yılanlarla doluydu ve bunlar dışarıdan görünüyordu. Ben, ey Cebrail, bunlar kimler diye sordum. Bunlar faiz yiyenlerdir cevabını verdi. Kıymetli Müslümanlar, faizden uzak duralım. Allah ve Resulü ile harp etmeyelim. Eğer bu hatalara düştüysek Allah'tan özür dileyelim ve tövbe edelim. Allah'a emanet olun. Bir dahaki videolarda görüşmek dileğiyle.